Günaydın, yeni otelden kalktım bu sefer. Ee, yine WeWork'e gidiyorum ama öncesinde bir güzel bir kahveci gördüm. Kahveciye gidiyorum. Ee, bugünün konusu da freelance iş yaparken ödeme almak ve bu ödemelerin de vergisini ödemek. Gün içinde bundan bahsedeceğim. Öğle yemeğindeki konumuz da bugün ne yapın ne edin dijital bir işe girin diyorum. Dijital işlere girmeyenler kesinlikle ya büyük firmalarda işe girecek kadar iyi bir mülakat geçirmeli ya da ya da, e, çok düşük maaşlara girmeli. İngiltere'dir, çok iyidir, çok kazandırıyordur gibi düşünmek çok yanlış. Şöyle söyleyeyim, doktorlar falan bile o bin sekiz yüz, iki bin, iki bin beş yüz pound falan ediyor. Yani düşünün böyle. Bunlar çok düşük rakamlar, çok düşük rakamlar. Yani benim şu anki, e, yaptığım bu gezileri, bu dijital göçebelik durumunu bu rakamlarla yapmam çok zor. Çünkü bu tarafta kaldığınızda ev kısmını geçiyorum. Hani ev masraflarını falan geçiyorum. Tamam, hayat biraz ucuz mucuz ama rahat yaşarsınız. Hani kötü anlamda da demiyorum da bu hayal ettiğiniz durumlara falan gelecek rakamlar değil. O yüzden dijitale girdiğinizde dijital bu rakamların çok çok üstünü kazandırıyor. Yazılımcı olmanıza da gerek yok. Yani herhangi bir şekilde bir şey yapıyorsunuz. Sosyal medya management yapanlar da olur. Ee, bu şekilde girseniz kesinlikle sizi kurtarır. <laughs> Ben, ben söylüyorum yani öyle çok takım elbiseli falan görünce çok kendinizi şey yapmayın, o alana odaklamayın. Biraz eskideydi. Biraz daha böyle salaş giyinenlere bakın, mesleklerine bakın. Orada biraz işler karışıyor, kazançlar değişiyor. İyi rakamlara da geliyor. Kesinlikle böyle devam edin. Küçük bir şehirde yaşamanın durumundan biraz bahsedeceğim şimdi size. Şurası WeWork, bizim çalıştığımız ofis. Ee, ilk kaldığım otel şu aradaydı. Biraz daha ileride şimdiki kaldığım. Ee, kahvaltıya falan gittiğimde şu ileride, bu tarafta. Şunlar da böyle tarihi meydan olarak düşün burayı. Şuradan da bu tramvaylar geçiyor. Bu yüzden genel olarak sadece küçük adımlar atıyoruz. O da şöyle göstereyim. Ekran gözüküyor mu bilmiyorum ama iki bin beş yüz adım. Yani o yirmi beş bin adımlar, Londra'dakiler falanlar filanlar hiçbiri yok açıkçası. Ondan dolayı da burada birazcık istirahat ediyoruz diye de diyebilirim. Böyle bir durum var. Küçük bir şehir. Bayağı küçük bir şehir. Şimdi gelelim günün konusuna. Günün konusu neydi? Bir ödeme alma, vergilendirme, işte komisyonlar, ücretler ne kadardı? Bunun yurt dışı tarafı biraz daha ilgili olmanız gereken konu. Çünkü yurt dışı tarafında işte bir mükellef denilen platforma gidersiniz. Onlar sizin işinizi halleder.
Ya da Türk bir muhasebeciyle görüşürsünüz. Onlar sizin işlerinizi halleder. Ama e, yurt dışında biraz sistem farklı çalışabiliyor. Yurt dışındaki sistemde bir ödeme altyapısı kullanmanız gerekiyor. Bankaların P O S cihazlarını kullanmak yerine tabii ki dijital dünyada ve yazılım işi yaptığımız için ya da dijital iş yaptığımız için hazır platformlar kullanmalıyız. Bunun en en popüleri de Stripe. Stripe üzerinden bir ödeme alıyorsunuz. Türkiye'deki iyzico gibi düşünün. Ama onun daha dünyadaki ağır gelişmiş veya da diyelim ki en çok yatırım alan platformu. Bunun üzerinde de ortalama yüzde bir buçuk ya da yüzde iki ile ödeme başı artı otuz sent gibi bir civarda size komisyon kesiyor. İşte benzer platformlar da aşağı yukarı bu fiyatları kesiyor sizden. Yani her işlem başına böyle bir fiyatlandırma yapıyor. Bütün dünyanın e, galiba tüm dünya para birimleri geçerli burada. Bu para birimlerinin herhangi birini seçerek işte müşteriye bunu gösterebiliyorsunuz. Onun üzerinden para çekebiliyorsunuz. Bu WooCommerce ile entegre olabiliyor ya da aklınıza gelebilecek tüm sistemlerle entegre olabiliyor. Bundan dolayı Stripe iyi. Stripe'ı Türkiye'de kullanamıyorsunuz. O yüzden yurt dışı kullandığınızda Amerika'da şirket açtığınızı varsayıyorum. Amerika'daki şirket açmada da işte L L C dediğimiz bir sistemi açarsanız eğer e, dijital yaptığınız işler ya da başka işler ya da ne bileyim fiziksel yaptığınız işlere göre bu, bu vergi oranı değişiyor. Ben yazılım odaklı düşündüğümüzde şöyle söyleyebilirim. İşte Türkiye'deki gibi K D V, gelir vergisi, şu vergisi, stopajı, bu stopajı falan diye bir şey yok. Ee, tek bir vergi olayımız var burada. Sadece gelir vergisi. O da bireysel veriyorsunuz. Şirket olarak e, vergi çıkmıyorsun. Sadece şirket kazancından sana hesabına gönderildiğini ve bunu şirketten gelen paranın vergilendirildiğini göndermen gerekiyor, göstermen gerekiyor. Bu durumda da bir vergi veriyorsun. O da ortalama şu an için tabii ki gelir seviyesine göre değişir. Diyelim ki yüzde yirmi seviyelerinde şu an. Hani bu yüzde otuz beş kırklara kadar da çıktığı oluyor gibi olabilir ama bu da hiçbir masraf göstermeyip hiçbir işlem yapmadığınız durumlarda olabiliyor. Dijital olarak sizin server kiralamanız, domain satın almanız ya da herhangi bir reklam ücretleriniz ki en önemlisi bu. Reklama ayırdığınız ya da işte pazarlama ayırdığınız ücretler sizin giderleriniz oluyor. Doğal olarak bunları gösterdiğinizde de böyle bir e, masraf döngüsü çıkıyor. Vergiler dediğim gibi o e, ortalama düşünün. Hepiniz biliyorsunuz artık bir şey kesin şu rakam demek zor. O yüzden e, ne kadardı? İşte yüzde yirmi civarında bir vergi veriyorsunuz. Ödeme başında da işte yüzde bir buçuk iki arasında platformuna göre değişmek üzere e, ücret ödeyip e, artı otuz sent gibi bir rakamla da ücret ödemesi yapıyorsunuz. Bunun civarında da ya bence güzel. Yani çok sıkıntı olacak bir rakam değil. Verdiğiniz komisyonlar aldığınız hizmetler karşılığında yapıldığı için bu hizmetler de önemli. Ee, bu anlamda tavsiye ederim sizi. Amerika tarafında şirket kuracaksanız Stripe'ı kullanın. İşte WooCommerce'le web sitesi kurabilirsiniz, bir WordPress sitesi. Onun üzerinden satışlarınızı tamamlayabilirsiniz. Ya da Shopify olur. Shopify da Stripe entegre olabiliyor. Ya da kendi ödeme altyapısı var. Onda da yüzde iki oranında her ödeme başında komisyon oluyor.
Ee, öyle böyle bir mevzuları da dönüyor açıkçası. Vergi oranları da bu şekilde devam ediyor. Ee, tek kalemde yaptığınız için Amerika tarafı biraz kolay. Türkiye tarafında da aslında sistem benzer işliyor sistem olarak ama çok fazla bölüyor, o vergi, bu vergi, şu vergi derken. Amerika topluyor hepsini, tek seferde sizin önünüze getiriyor. Ee, gider gösterirseniz de ciddi oranda da bir düşürüyor tabii ki sistemleri. Gider olarak da ne yapabilirsiniz? İşte şirketinizde vergi vereceğiniz miktarı şirketinize aslında bir işlem için yatırabilirsiniz. Diyelim ki çok iyi bir yatırım alsanız şirketinizde ne yapılacaksa o vergi oranını da çok iyi yatırım değil de en azından şirketinize yapılan bir yatırım gibi gider olarak yaparsınız. Kar zarar oranında işte belki biraz karlılık oranını düşürmüş olarak gösterip, yani aslında vergi verdiğiniz için, o masrafı harcadığınız için bu civarda bir işlem yapabilirsiniz. Öyle de yapabilirseniz rahatlıkla işte vergi oranı çok düşük oluyor. Aslında gene bu para sizin cebinizden çıkıyor ama yine şirkete girmiş oluyor. Bu sayede şirket daha hızlı büyüyor. Sen bir an önce büyü, ben zaten daha yüksek vergiler alacağım diyor. Çünkü şu anki sizden alacağı işte on bin yirmi bin dolarlık vergi, e, sizin büyümenizi yavaşlatacaksa diyor ki ben birkaç yıl bunu almam. Yani gider olarak düşünüp ya da hani çok az miktarda alırım. Daha sonrasında zaten milyon dolarlar vergi alırım. Bu, bu yılları da telafi etmiş olurum gibi sistem bu şekilde çalışıyor bütün, e, vergilendirme sisteminde. Vergi, şirket, e, komisyon genel olarak bu şekilde çalışıyor. Evet, geldik günün sonuna. Biraz yoldayken akşam çekemeyeceğim. Bugün erken geldim. Çünkü sebebi, e, yakında olduğum için de buradan bir Liverpool'a uğrayacağız. E, Liverpool'a da bir saatlik falan bir tren yolculuğu varmış. Böyle normal bildiğimiz metro gibi falan galiba ama normal eski trenlerden falan, ekspres falan diye geçiyor. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi gelmişken bir de Liverpool'u görmek lazım. Manchester'da bir de futbol müzesi var da baktım fotoğraflara, çok fazla bir hoşuma gitmedi. Çok da müze gezmeyi aşırı sevmiyorum. Böyle çok büyük olursa içerisine girmeyi isterim ama, e, öyle bir şey göstermiyordu. O yüzden girmek istemedim. Belki ileriki zamanlarda girebilirim. Şimdi bir Liverpool'a gideceğim. Liverpool nasıl, oraya bakacağım. Sonra da farklı yerlere gitme planım var. Bakalım ne olacak.